Yaşam Akademi Butik Eğitim Kurumları, İstanbul'da bulunan iki şubesi, çağı yakalayan eğitim teknikleri ve kişiye özel eğitim anlayışıyla siz gençleri geleceğe taşıyor. Yaşam Akademi'de dokuz kişilik butik sınıflarda akıllı tahta eşliğinde sınava hazırlanırken dijital dünyanın bütün imkanlarından faydalanabilirsiniz. Kişiye özel koçluk ve sınav rehberliğiyle zayıf olduğunuz konuları tespit edebilir, özel koçunuz sayesinde bunları güçlü yönleriniz haline getirebilirsiniz. Sınavlara hazırlık süresince psikolog desteğiyle sınav stresini denklemden çıkarabilirsiniz. Seçkin öğretmen kadrosu ve butik eğitim anlayışıyla bütün sorularınıza karşılık alırken geleceğiniz için atacağınız adımları dikkatlice seçebilirsiniz. Yaşam Akademisi Butik Eğitim Kurumları. Yaşamın kalitesi eğitimle başlar. Eğitimin kalitesi de Yaşam Akademi'de başlar.